Bir rampayı düzeltememişler. Biraz burası çukur. Timsek şu ara çukur. Sofular Köyü'nün görünüyor şu anda. Sağ tarafta. Göster orayı. Bak. Sofular Köyü'nün ve camisi de görünüyor. Yolu göster. Çift yol olduğu gözüksün. Otoyol olduğu. Tamam. Köyü de gösterebilirsin. Hep yolu göstermeye gerek yok. Burada demirler bitmiş. Kenar demirleri. Yani yol şeridi çizilse arabalar gidecek yani. Evet, Haziran'da bu yol açılabilir. Hafif bir yağmur vardı. Silecekler çalıştığından dolayı sizler de görmek zorunda kalıyorsunuz. Minare camiye bak ne kadar yüksek. Sen yavaşça dön orayı bir göster. Evet, Sofular Köyü'nün minaresi. Nereden? Burada iki tane köprü koymuşlar. Oradan da mı yol gidecek o köye? Ulan ne yol yapmışlar ya. Helal olsun. Ulan Tayyip sen ne adamsın ya. Şu yola bak ya. Sana kurban olsunlar sana. Ama ne var ki virüs var. Şu virüsten bir kurtulsaydık. Evet, şurada bir duraklama yapalım. Videoyu kapatma. Dışarı in. Geri geldiğimiz yolu şöyle bir çek. Kapatma. Düzgün tut gene aynı ya. Geriye doğru şöyle bir yolu göster geldiğimiz yerlere. Evet, çıktığımız yollar. Bin. Devam ediyoruz. Sofulardan tepesinden yukarı doğru çıkıyoruz bakalım. Şu neymiş, sandalye mi? Demirleri de bitirmişler. Helal olsun. Birden götürme. Kamera da birden götürülmez. Hiç kamera çekimi bilmiyorum. Şuraya bir bak nasıl çektiğini, arabanın altını göstermesin şuraları.
Sen şeyi takmadın kemeri. Ver bana ucunu.
Tabii.
Bir elle bir şeyi doğrultamadın. Ne o?
Hı.
Hı?
Video.
İyi çekin ha, öyle şey yapma. Şurayı göstermez. Yolu göster.
Buraya petrol falan yapılacak mı?
Yapan yapar. Şimdi yapmasalar da yapacaklar nasılsa. Öyle duracak hali yok. Evet, şu anda Belçarşak köyüne geldik. Köyü. Görüldüğü gibi Belçarşak köyü. Bale'ye bağlı Belçarşak köyü. Evet, devam et. Birazdan da başka köyü göreceğiz bu yoldan sonra. Buralarda çalışma yok. Demek ki önemli işleri bitmiş buraları. Sadece demirler takılacak bazı yerler. Sonra şerit çizilecek. Evet. Dere Kışla bölgesine alt geçidinin üzerinden geçiyoruz. Viyadüğünü. Birazdan geçeceğiz. Buradan köylere gidiyorduk çalışmaya. Şu tepedeki Dere Kışla'nın yeri. AK Parti milletvekilinin evi soldaki de. Eski AK Parti milletvekili. Tayyip buraya çok gelmiş. Evet, şimdi Dere Kışla Viyadüğü'nün üzerinden geçiyoruz. Tabii kısa bir mesafe gözüküyor ama nereden baksan 300 metre var. 200-300 metre. Daha bu köprünün üstü viyadük şey olmamış. Köprünün demirlerini takacaklar işte.